Aklıma Mescid-i Nebevi'nin yapılışı geldi.
Nasıldı hocam? Anlatır mısın?
Anlatayım İlhami. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicretten sonra bir mescide ihtiyaç duydu.
Sallallahu aleyhi ve sellem.
Nereye yapacaklarını bilemedikleri için yer aramaya başladılar.
Bizim gibi.
Evet. <laughs> Sonra Peygamberimizin devesi hurma kurutmakta kullanılan düz bir alana çöktü ve kalkmadı. Devesinin çöktüğü yer Peygamberimizin dikkatini çekti. Mescit için harika bir yerdi.
Bizim oyun alanımız gibi mi hocam?
Evet, ama dahası var. Orası da tıpkı sizin gibi başka çocuklara aitti.
Başka çocuklara mı?
Başka çocuklara mı?
Evet çocuklar, Sehl ve Süheyl isminde iki yetim çocuğa aitmiş.
Mescidi yapamamışlar mı hocam?
Yapmışlar İlhami. Resul-i Ekrem bu yetim çocuklardan bu arsayı değerinin çok üstünde bir paraya satın almış.
Yani bir taşla iki kuş. Hem mescidi yapmışlar hem de yetimlerin ihtiyaçları görülmüş.
Aynen öyle Ömer. Buraya yapacağımız mescitle de diğer köyden yürüyerek gelen çocukların ihtiyaçları görülecek.